Gerçekten çok hoş gözüküyorsunuz. Işıl ışıl, müthiş bir ortam. Golden Globe ödülleri gibi bir hava var şu anda.
yirmi yılda bu kadar güzel dostlarla birlikte olmak, klas dostuyla bir araya olmak ve kalbimizin birbiri için atması çok önemliydi. O kadar mutluyum ki, onurluyum ki, iyi ki diyorum hepiniz buradasınız, iyi ki hepiniz bizimlesiniz. Klas ailesi olarak hep birlikte yıllarca sizlerle birlikte olmaktan ben çok mutluluk duyacağım, onur duyacağım, gurur duyacağım.
Quand je vois tes yeux, je suis amoureux. Quand j'entends ta voix, je suis fou de joie. Quand je vois tes yeux, je suis amoureux. Quand j'entends ta voix, je suis fou de toi. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.